İsmail Yıldırım.
Kaç yıldır bu işle uğraşıyorsunuz?
Yaklaşık 24 yıldır.
Peki şu an giyim sektöründe fiyatlar ne durumda?
Fiyatlar günden güne artıyor. Biliyorsunuz yani ve ekonomik krizden dolayı her gün ister istemez zam yapılıyor yani.
Peki bu durum müşterileri de etkiliyor mu sizce?
İster istemez etkileyecek. Niye? Düşün, adam geçen yıl 200'e alacağı montu bu yıl 400 milyona alacak. Ne olur? İster istemez adam tabii etkilenir yani.
Peki geçen yılla kıyas yaptığımız zaman önümüzdeki kış aylarında artış mı bekliyorsunuz müşterilerde yoksa düşüş mü bekliyorsunuz?
Siz de bildiğiniz gibi ister istemez düşüş olacak.
Peki sizce giyim sektörü için fiyatların uygun duruma gelmesi için ne yapılması lazım?
Vallahi ne yapılması gerek? Hiçbir şey yapılamaz. Çünkü herkes kendine göre bir yol çizmiş, bir rota çizmiş, ona göre devam ediyor yani.
Uzun yıllardır bu sektörde olduğunuzu söylediniz. Daha önceki yıllarla kıyas yaptığınız zaman ortalama hangi yıl müşteri çoğunluğu daha yüksekti?
Ya belli etmiyor, kısmet işi yani. Bazı hava soğuk oldu mu ister istemez müşteri rağbet eder ama hava şey oldu mu ister istemez düşüş olur yani.
Yaklaşan kış aylarına bakacak olursak kışlık ürünlerde fiyatlar ne durumda peki?
Fiyatlar gördüğünüz gibi şunu mevsimlik montlar 300 milyon, normal kışlık mont da istersen 500 milyondan başlıyor yani.
Geçen yıl bu fiyatlar ne durumdaydı?
Geçen yıl 300 milyondu, bu yıl 500 milyon. Yani %100 artış var yani.